Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar 1000 kupa Dynamike yaptım ama unuttum videoya giriş yapmayı. Bir anlık dalgınlığıma geldi. Bugün sizlerle birlikte 1000 kupa tekrar Dynamike yapacağız. Dynamike oynayışımı da görmüş olacaksınız. Evet, her zaman yutarlardı ama bu sefer yutmadılar. Ah be, yedik. Hemen atacağım. Hemen atacağım arkadaşlar. Yanımda kardeşlerim de var arkadaşlar. Ah be arkadaşlar, sildik ama tekrar alacağım. Merak etmeyin. Sizlerle birlikte alacağız. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra ismimi YSY64 yapacağım. Ve arkadaşlar klanıma gelmeyi unutmayın. Diyeyim ve maçıma odaklanayım. İşte bu. Hadi be. Çok güzel defans yaptım. Çok iyiydi gerçekten. Kardeş bak. Beni de yakarsın. Yakma beni. Şurada durayım da arkadaşlar. Şöyle şuraya. Oho, bir an yükseldim. Güzel, güzel. Güzel arkadaşlar, güzel. Arkadaşlar bilerek öne atıyorum. Hemen atsınlar şöyle. Ah be, Trish'e satacaktı. Arkadaşlar oyunun sesini kısayım. Atamadım. Arkadaşlar atamadım maalesef. Maalesef.
Şu arkadaşlar zıplamayı yapmak istiyorum. İşte bu arkadaşlar ve 1000 kupa Dynamike yapmış oluyoruz. İşte bu. Şöyle ismimize ücretsiz bir şekilde. Bakayım o işaretleri bulabilecek miyim? İnşallah bulurum. Bir tane böyle bir ağaç vardı. Ağaç burada. Bu mu acaba? Ben bir bakayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yapabildim. Yani böyle internetten de baktım. Böyle yapıyoruz. YsY64. Evet. Şöyle ismimizi de arkadaşlar kırmızı yapalım. Evet böyle. Arkadaşlar klanımıza gelmeyi unutmayın. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya da arkadaşlar şöyle Mortis'in şeyini koyalım. Evet. Artık gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar isterseniz bir maç daha yapalım ama ben şimdi Mortis'le yapacağım. Mortis'im biliyorsunuz. Şöyle Rezeme'nin de hatta sevdiği şeyle yapalım. Evet. Harita değişti mi? Aa, değişmemiş. Tamam, güzel. Oh no. Arkadaşlar internette çekmiyor. Hayır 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 ya. Arkadaşlar Jackie var. Maalesef. Bunu alamayacağım. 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 Kaç. <laughs> Hadi be. Arkadaşlar maalesef. Ne yaptı lan, ultisini boş harcadı. Ah be arkadaşlar. <laughs> Herhalde düşeceğiz. Bunlar bizim içimizden geçecek çünkü. Gerçekten bunlar bizim içimizden geçecek. Oo, güzel aldım he. Arkadaşlar gerçekten güzel aldım. Jackie'yi. At at at. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bayağı dayandım ama maalesef maalesef işte. Neyse. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Nulls Brawl oynuyorsanız bakın. Hatta ismimizi YsY64 yaptık. Bakın. Ben video dışı bayağı kazacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.